Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, ben şimdi arkadaşımın, karşı komşumun, aynı zamanda dayımın kızı. Onun bahçesine geldim. Gidiyorum daha doğrusu. Şöyle. Ee, pancar alacağım. Lahana, kara lahana alacağım arkadaşlar. Ee, yarın kızıma gideceğim, Yasemin'e. Ona götüreceğim. Ee, pancar diblesini çok seviyor. Ot kavurması da denilebilir ona. İşte pancar diblesi. Ona biraz buradan, şuradan biraz pancar alacağım Yasemin için. Hadi gidelim toplayalım. Kaymadan inebilirsek, onun tarlası biraz yokuş. Şöyle. Birisi de odun kesiyor şuralarda. Sesi geliyor, size geliyor mu arkadaşlar? Bakın lahanaların boyu nasıl uzamış gitmiş. Aslında bu kadar e, uzun olması pek de normal değil ama bazen böyle uzayabiliyor. Şöyle alayım. Kara lahana Karadenizli için çok önemli. Arkadaşlar, kara lahana olmazsa Karadeniz'de olmaz. Maşallah ne güzel olmuştu. Şöyle hepsinden birer tane alayım. Sepet getirmedim, poşet getirdim. Poşete koyacağım şimdi. Bakın bu e, mısırların e, atıklarını, sap kısımlarını şey yapmış. <laughs> Kızılderili çadırı gibi yapmış Emine. Onu alttan şuradan kuruduktan sonra e, ateşi yakıyorsunuz. Kuruduğu zaman pır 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 yanıp gidiyor. Bir tane de şundan alayım. Geçelim karşı tarafa. iki üç tane de şu karşıdakilerden alayım. Ay, ne kadar güzeller, çıtır çıtır. Hay maşallah.
Kızım çok seviyor. Benim bu e, arkadaşlar küçük kızım tam bir yöreselci. Diğerleri o kadar değil ama o tam bir yöreselci. Ben bu e, ot kavurmamızın içine şöyle poşetimi bıraktım. Arkadaşlar bu mendekten de almak istiyorum. Bakın. E, mendek çok ayrı bir lezzet veriyor bu otun kendine göre, çok kendine has çok güzel bir aroması var. Kokusu var. Pazı, pırasa, mendek ee, ve lahana. Biz bunları karıştırarak e, beyaz lahana da koyuyoruz içine kış olduğunda. Ama koymaya da bilirsiniz. Bu dördü e, tabii ki soğanı, yağını onları söylemiyorum. Soğan mutlaka olması gerekiyor. Şurada ne toplamışım? Heh. Soğan mutlaka olması gerekiyor. O yüzden onu söylemedim. Evet. Şöyle bakın. Bu kadar. Onun işte birazcık daha bulunca. Ha, şuralarda çok varmış. Oo. Şuradaki daha da güzelmiş. Oradan toplayacağım. Bakın şunlara. Öbekleri. Çok güzel olmuş. Tarlanın içinde tertemiz. Şunlardan alalım. Ayrıca bunun e, çorbası da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben her fırsatta bilmeyenler için söylüyorum. Gösteriyorum. E, bu mendeğin e, çorbası da çok lezzetli oluyor. Bilenleriniz vardır. Karadenizli olup da bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yani Karadeniz'de her yerde oluyor mu? Olmuyor mu acaba? Oluyordur ya. Lezzetli bir ot. Yine merkeze indim. Bir küçük alışveriş daha yaptım kızım için. Forma istedi benden. Ee, burada bir medikalde. Daha önce burada Giresun'da çalışırken aldığı bir yer varmış. Oradan ona gittim, forma aldım. Birkaç bir şey aldım. Götüreceğim kızıma. Şuralardan birkaç tane de yine pancar alayım.
Ben çok toplamışım herhalde. Ben başkalarına da verdiğim için benim pancarım biraz küçüldü. Emine'ninkiler çok güzelmiş. O evde yok. Ben olmasam da sen gir topla dedi bana. O yüzden gönül rahatlığıyla topluyorum. Telefon açar, teşekkür ederim ona. Hı-hı. Bakın arkadaşlar. Burası fide pancarı galiba. Birer tane de buradan alsam bana ne der acaba? Sadece birer tane. Ay. Çok güzeller. Ay Emineciğim. Affet beni, duramadım almadan. Çok alasım geldi fidenden. Ben kendi fidemden de toplayacağım. Etli sarma yapacağım arkadaşlar. Bunun etli sarmasına doyum olmuyor. Oh. Oh. Yeter bu kadar. Çok da toplamamak lazım arkadaşımın pancarını. Şuraya da marul dikmiş bakın. Marulları büyümeye başlamış. Bunların altına da bir şey ekmiş ama. He, şurada fideleri de var. Bakalım. Bakın şurada haşhaş bitmiş arkadaşlar. Haşhaş bence o. Bir tane bitmiş. Ha, marul fidesi var burada. Şuradan birkaç tane de pazı yaprağı alarak çıkayım artık buradan. Evet. Şöyle. Şurada var güzel pazı. Birkaç tane olsa yeter. Çok fazla olmasına gerek yok. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan geldim. Arkadaşımın bahçesinden çıktım. Kürkçü, kürkçü dükkanına doğru gidelim. Ee, bu fide lahanaların fide olanlarından benim bahçemde de var. Biraz da oradan alayım. Kızım için, çocuklar için diyeyim daha doğrusu. Etli sarma yapacağım. Kaan da seviyordur illaki ama benim kızım çok seviyor, onu biliyorum. O yüzden iki durup bir kızım için diyorum. Ah, arkadaşlar şuradan birkaç tane roka alacağım.
Bakın rokalarıma. Çok güzel oldular. Maşallah. Havalarda bir kar yağdı, bir soğudu, bir fırtına. Zannettik ki kış geldi. Artık daha açmaz. Ama hava o kadar güzel ki şu an. Çok güzel. Rokalar da enfes. Oh. Mis. Evet. Bakın şöyle şuraya bırakayım. Dereotundan da alayım biraz. Bunlar kar yağdığında dereotu dayanmaz da yağana kadar dursunlar bakalım. Naif bir bitki bu. Dereotu çok naif. Şöyle. Onu da oraya bırakayım. Şurası tere arkadaşlar. Şuradan da tere alayım. Şunlar yabani ot. Aha. Emin otu. O da bulup yediğim otlardan. Ama şimdi bu hmm, sebzemin içinde olmasın. Şu da emin otu. Şu an orada dursun. İstemiyorum. Bitkilerime vurmasın. O da mı emin otu? Koptu, dağıldı. Niye öyle oldu? Kökü gelmedi. Heh. Tereyi daha çok seviyorum ama rokayı da çok seviyorum arkadaşlar. Ama tereyi bir tık daha fazla seviyor olabilirim. Bakın şu rokalar da gelişmiş. Onları da alayım da yanındakiler büyüsün. Kürkçü dükkanına geldim arkadaşlar. Tam olarak kürkçü dükkanındayım şu an. Bunlara geçen yaptığım bakım fayda sağlamış arkadaşlar, bakın.
Nasıl güzel büyümüşler. Gerçekten. E bir de bu naylon da işe yarıyor bence. Gerçekten yarıyor arkadaşlar. Bu naylon gerçekten işe yarıyor. Bakın marullara. Maşallah ne güzel büyüdüler. Severim ben onları. Ay maşallah. Kabağım ne durumda? Kabağı duruyor. Heh. Sararıp solmuş ama duruyor. Olsun. Ben şimdi şuradan lahana toplayacağım arkadaşlar. Ee, bu fide olandan. Hemen buradan Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk kez topluyorum onları çünkü. Çok yakında dikmiştim ama burası arkasında duvar var ya, duvarın etkisinde kalmış bence. Ee, sıcak olmuş. Ee, bir dakika şöyle göstereceğim size. Şöyle bakın, naylonda böyle kenarına geliyor. Tam üstünde yok ama galiba onun da etkisiyle buradaki lahanalar çıtır çıtır topluyorum arkadaşlar. Güneş olmazsa uzun bir süre daha toplanmaz. Ama kış çünkü, olsun. Ben burada her türlü lahana bulurum kendime. Kızıma götüreyim, çocuklarıma. Şöyle. Tamam, daha da almayayım. Ne kadar aldım? Yine bir bağ oldu aldığım arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Bir tane daha alabilirim şöyle şundan. Evet, harikasınız. Çok güzel oldu. Şimdi e, sulayacağım arkadaşlar bunları. O koyun gübresiyle ve azot gübresiyle sulama yaptıktan sonra şu e, daha çok şu taraftakilere. Ondan sonra hiç sulamadım. Üstten yağmur almadığı için e, kuruyor altı. Hani her ne kadar etrafı açık bile olsa gitmeden önce bir kere bir kez sulayayım bunları. Ben gelene kadar bir hafta on günde daha çok büyürler.
Şöyle yapraklarından sulayayım ki e, gübreli su onlara değdiyse bir kat yıkanmış olsun. Bunlar turp arkadaşlar. Turp ekmiştim ya. Bakalım turpları olacak mı? Şöyle bir kat sulayayım. Bu da portakalımız hiç büyümedi. Bakın şöyle üç tane portakalı var. Ama küçük kaldı. Niyeyse büyümedi portakalları. Şöyle uzaktan. Şu suladığım yere yine lahana fidesi dikmiştim geçen gün. Şurada yeşil soğanlarım var. Ee, sarımsaklar çok güzel oldu. Bakalım bunlar baş tutacak mı? Sarımsaklar. İnşallah olur. Şurada kök pezik var. Yayladan almıştım. Da oraya üç tane diktiydim. Yaprak vermiş. İnşallah kökü de olur. Burada da otun içinde ıspanaklarım var. Oraya giremedim. İlkinde ezan okunacak galiba arkadaşlar. Şu suladığım yerdeki o açıklıkta da pırasa fidesi ekmiştim. Galiba çıkmışlar. Evet, kabağımı da suladım. Evet değerli dostlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Ee, ben yarın sabah İstanbul'a doğru yola çıkacağım. Şuraya bakın. Çiçek dikmiştim. Çıkmış. Sümbül diyoruz biz bunlara. Mis gibi kokuyor. Ay çok güzel olmuş. Evet, şuradan birkaç tane maydanoz almak istiyorum. Çok güzel büyümüş buradaki maydanozlar. Bu da komşumun maydanozu arkadaşlar. Çünkü benim maydanozum e, şu an için toplanacak kadar yok. Çok az. Küçükler yani. Komşum çok fazla kullanmamış herhalde. Toplayabilirsin demişti bana. Ondan birkaç tane de böyle maydanoz alayım.
Evet. Harika. Allah razı olsun. Böyle olan olmayana köy yerinde veriyoruz arkadaşlar. Yardım ediyoruz. Yardımlaşıyoruz. Bakın. Çok güzel. Şuradan da birkaç tane alayım. Evet. Harika. Bayıldım. Çok güzel. Yeterli bu diye düşünüyorum. Ama hala alıyorum. <laughs> Şu sararmışını attım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan okunmaya başladı. Ezan eşliğinde biraz da buradan roka yapraklarından almak istiyorum.